Aslında işin aslı şöyle hakim bey Aslıyı ilk gördüğün gün başlıyor işin aslı Aslı bir gün benim acizane kaptan şoförlüğünü yaptığım 56 şavroli taksiye biniyor Ve kara gümrü ediyor bana Kara gümrü bu dakika gönlümün başkenti Başımın tacı, ruhumun ilacı oluyor Belikanlıya yakışmaz Yolculuk boyunca en ufak bir rahatsızlık ya da edepsizlik etmiyor. Yalnız indiği yeri, yolu, sokağı, kapıyı, mıh gibi aklıma çakıyor. Oğlum diyorum bizim şavrede, bu kapıyı unutma. Bir gün hiç bu kapıda gelin arabası olacaksın Soruk soruşturup, bulup buluşturup, en nihayetinde Aslı'yı istetiyorum. Ama gel gelelim, kızın üvey anası. Kızı bir türlü vermeye yanaşmıyor. İkinci kez istetiyorum. Bu kez bey abi, bizde taksi esnafın akızı yok diyor. Allah'ın hakkı içtir. Anam seni de yorduk ama hadi son bir kez daha iste diyor. Kapı anamın yüzüne bir kez daha kapanıyor. Oğlum bu işin aslı yok diyor. Bakkalın çırağı Osman'ın eline bir mektup sıkıştırıp Aslı'ya gönderiyorum. Kaçar mısın benimle diyorum. Kaçarım diye cevap yazıyor mübarek cuma gecesini anlaşıyoruz. Hani yalnız gitmeyeyim, bizim Rıdvan'ı da çağırayım diyorum. Rıdvan beline babadan kalma altı patları takıp gelmiş. Oğlum Rıdvan, ne diyorum? Ne olur ne olmaz abi, sen sür diyor. Sürüyorum, açıl ey kara gün, ben geliyorum. Kara gümrük yalıyor, polis beni arıyor. Kara gümrük yalıyor, herkes benden geliyor. Ben sorsuzum diyorum Kimseleri duymuyor Bunu bir tek sevdiğim Bir de Allah diyor Kara gümrük alıyor Polis beni varlıyor Kara gümrük alıyor Herkes benden biliyor Ben sorsuzum diyorum Kimseleri duymuyor Bunu bir tek sevdiğim bir de Allah geliyor Kara gümrük yanıyor Polis beni arıyor Kara gümrük yanıyor herkes benden biliyor Aslı diyorum Aslı ne oluyor Ne oluyor demeye kanmadan Polis kapıyı çalıyor Polis kapıyı çalıyor Polis içeri giriyor Memur bey diyorum Kız Reşit kendi isteğiyle geldi Memur bey tamam diyor Kıza bir şey dediğimiz yok Ama kara gümrük yanıyor Kızı kaçırmasına kaçırıyorsun da Kara gümrüğü niye yapıyorsun be evladım Aslı bu ne diyor diyorum Aslı hiçbir şey demiyor Meğer bizim Aslı Kaçarken telaşla yemeği ocakta unutmuş Yemek yanmış tutuşmuş Sonra perdeler tutuşmuş Sonra ev tutuşmuş Sonra kara gümrük tutuşmuş Der yansın etmiş bizim bey kaynanı sokaklarda Taksici Ramazan kızı kaçırdı mahalleyi daha ateşe verdi diye Nihayetinde attılar beni nezarete. Tez vakit sonra mahkeme günü geldi. Hakim Aslı'ya sordu. Kızım seni bu adam mı kaçırdı? Evet hakim bey. Mahalleyi de bu adam mı yaptı? E evet hakim bey. Ne evet ya Aslı? Nikah kıymıyoruz Aslı ne evet? Meğer üvey anayla üvey abi. Baskı yapmışlar evde kızı. Evi de mahalleyi de Ramazan yaktı diyeceksin diye. Yedi yıl bayram paşada geçer geçmesine de Yalandan yedi yıl yatmak Yetmiş yıl gibi gelir kanı deliye Birkaç günü kalmadı Koptu kafamın be kayış Dedim ki kendi kendime Ben buradan kaçarım Gider bu harbiden kara gümrüğü yakarım Şimdi hepiniz merak ediyorsunuz değil mi hakim bey Yaptım mı yapmadım mı diyor Yaptım Bayram Paşa'dan kaçtım. Önce gidip üvey abisinin Balat'taki kahvesini, daha sonra da üvey annesinin yeni aldığı evi benzin döküp yattım. Şimdi Hakim Bey cezam neyse çekerim. İçeride de iyi hali bozmam sizi temin ederim. Yedi yıl değil, yetmiş yıl bile olsa paşa paşa yatarım. Kara gümrüğü yakarım, sonra giler paşa paşa yatarım Hakim Bey. Paşa paşa yatarım.